Selam arkadaşlar. Semo şefiniz bugün ne yapıyor? Bu karda fırtınada delirmiş mi, şaşırmış mı? Hayır, Semoş acıkmış. Canı ne çekermiş? Hemen görüyoruz. Vah! Arkadaşlar bugün kuzinemde keşkek pişiriyorum. Akşamdan ıslattım keşkeğimi.
Keşke ıslatmasaydın.
Ah keşkem keşkem keşkem. Bu tabi şişecek. Böyle az göründüğüne bakmayın. Bu koca bir tencere olacak. Etimi de düdüklüde pişiriyorum. Lokum gibi olacak. Ve ikisi birbiriyle muhteşem olacak arkadaşlar. Bu sularını atacağım bunun. Ay, şöyle. Kuzinede pişen her şey harika oluyor arkadaşlar. Kesinlikle harika oluyor. Ay tamam. Tamamen aldık. Bu suyunu da atacağım. Evet. Temiz suyu koyduk. Ay. Biraz pişince kuşlara da atacağım. Heh, onları da düşünelim. Karın altında ne bulsun hayvancıklar. Heh, bu şimdi kaynasın arkadaşlar. Oy. Musi karın üstüne pekmez koyup yiyelim mi? Heh, çok güzel oluyormuş. Hiç yemedim ama deneyelim. Evet, şimdi pişsin.
Kız Semoş ne yapıyorsun?
Ay. Ateşi yakayım. Ay. Karanlık olmadan bunu pişirmemiz lazım Musti.
Ay.
Kaynıyor. Çok güzel. Keşkek. Kar altında. Harika. Bunu böyle eze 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 dövdüre dövdüre halledeceğim. Hı.
Ezemiz.
Bak işte bundan ezeceğim.
Ama süpürge zannettim ya.
Heh. Böyle. Bak burada ne var Musti?
O neydi kız?
Aa, tereyağım var, tereyağım.
Aa, dalalı.
Bol tereyağı koyacağım arkadaşlar çünkü etim yağsız. Keşkek de yağsız zaten.
Keşkek.
Böyle çok güzel tepsiye yayacağım. Allah.
Oh.
Tam kış gününün güzel bir yemeği. Keşkek.
Uy.
Şöyle. O kadar giyindim ki kat kat. <laughs> Çünkü soğuk. Hasta hasta olmayalım Allah korusun. Hastalık kötü.
Tam ısınmıştık ha.
Ay.
Uy.
Tabii miktarınca koyacağım.
Uy.
Daha erken emme özleşsin. Nimelensin. Keşkek olduğunu anlasın.
Hava üşümüş.
Evet.
Bayağı.
Hava soğuk. Evet arkadaşlar, keşkeğim pişiyor. Bakın burada neyim var?
O neydi kız?
Et haşladım kemiksiz ve yağsız. Şimdi suyunu da aldım. Süzdüm. Keşkeğimin içine koyacağım. Keşkek toparlıyor, buhardan görünmüyor ama böyle ezeceğim onu. Ezmeye devam edeceğim ki böyle nimeli olsun. Sakız gibi olsun böyle, çok güzel. Ay. Tereyağı da ağır ağır orada eriyor. Şimdi etimin suyunu da koyacağım buna. Dediğim gibi süzdürdüm. Ay. Ay. Çok soğuk değil mi Musti?
Evet.
Sobamız güzel yanıyor. Ah. Oh. Ah. Sobam da gayet güzel yanıyor. Ah. Dediğim gibi sobada valla ne pişirirsek pişirelim çok güzel oluyor. Hadi olacak. Odunum da nasıl yanıyor hemen. Ana Musti. Almıyor.
Dur ben atayım.
Olmuyor. <laughs> Heh, oldu. Heh. Yan. Ateşimde yan. Köz ol, kül ol. <laughs>
Balık gibi koktu.
Ay, balık gibi mi?
Hmm.
He. Odun mu?
Ne bileyim.
Tuzunu da koydum arkadaşlar. Karnım da yine her zamanki gibi çok aç. Bir parça eksik yiyelim şeyde. Harika. Tamam.
Trim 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 trim.
Uy. Ay, keşkeğimiz topladı arkadaşlar. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Şöyle biraz ezdireceğim bunu. Musti ah sen yapsan bunu keşke. Evet, çok kuvvetli aşkım.
Ah. Ver yapayım.
Ama kendini sıçratma. Vallahi çok kötü yakar ha. Haberin olsun.
Biz yanmışız zaten.
Ah sen daha ne yandın be.
Ah be abi be.
Ah yavrum ah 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 evladım ah. Of bak sıçrıyor, yok sen yapma bunu. Yok yandım, yok ettim.
Anne bir dakika.
Oh eziyorum arkadaşlar. Nimeli nimeli çok güzel olacaktır. Kaç saattir pişiyor inanın ki.
2 saat oldu da.
Oldu. Çiğdem'in abi nereye gidiyorsun?
İlaçlarımı alacağım yenge.
Evet tamam. Gel Çiğdem, dikkat et.
Sen yok mu?
İçeride dikkat et. Tut benden istersen.
Tamam yenge, bir dakika.
Tamam. Oh. Musti böyle yap sen, al bakayım. Hadi. Ay. Öyle kuvvetli kuvvetli bastır ki sakız gibi olsun böyle anneciğim. Heh. Pakize. Heh. Evir çevir kıvır çevir salla. Salla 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 titret.
Dondu sallayamıyorum.
<laughs> Ay.
Ötü mötü buz kesti.
Uy, gerçekten çok soğuk ve karanlık oldu arkadaşlar. Ay.
Tereyağlı harika olacak kesinlikle.
Ben bunu yemeye de kıyamam.
Ay inanın ip gibi titriyoruz şu an. <laughs> Ve açım. Keşkeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Suyunu çok çekti değil mi Mustafa?
Yani biraz.
Ez ben geliyorum, biraz su ilave edelim ona. Musti bayağı bir karıştırdı gerçekten. Nimeli olsun diye ezerek biraz su ilave ettik. Musti sanki dermanın kesildi gibi ha?
Yok da bileme bir kramp girmede değil hani.
Ne? Canım benim. Biraz da etiyle karıştıralım gülüm benim.
Olur.
Etini de koy. Aktar hep.
Hatta
He koy. Suyuyla biraz da öyle birbirine aşık olsunlar. Çok büyük parçası yok değil mi? O ezilir zaten, lokum gibi pişmiş.
kaşıkla mı atayım?
Yok canım, aktar aktar. Hepsini koy. Çok az bıraksana baban ondan.
Tamam.
Sordu eşim, iyi ki yememiş. <laughs> Dedik sakın yeme. Keşkek pişiriyoruz.
Tamam.
Ha yeter hanım. Şuraya bırak. Of harika. Arkasıyla ez kepçenin ha. Öyle. Etin suyunu da koymuştum biliyorsunuz arkadaşlar içine. Efendim paşam. Efendim? Ne oldu?
Bilgisayar şey yapmış. Oturum aç diyor.
Sen elleme bir şey.
Yine karanlığa kaldık. Hı. Tereyağımız da kızardı, pembeleşti, köpürdü, sinirlendi. Çok güzel, harika arkadaşlar. Bakar mısınız? Şimdi cos diye dökeceğim keşkeğimin üzerine. Tamam paşam, çok yoruldun, tamam. Gel sen al. Gel. Hadi bebeğim. İçinden geçmedi değil mi?
Yok. Bilmiyorum, o ara dönüyordum ben. Geçmiş de olabilir.
<laughs> Cam nasıl kayıyor? Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Hiç dibine tutmadı arkadaşlar ve sakız gibi oldu gerçekten. Harika oldu, harika. Eşim de bayılıyor buna. Oh. Bakar mısınız güzelliğe? Allah.
Onu niye ayırdın öyle?
He?
Onu niye ayırdın öyle?
Bunu yiyeceğiz ya bebeğim.
Ha. Ha. Soğusun diye mi?
Tabii. He? Evet.
Ha.
Allah. İşte. Hava o kadar soğuk ki. Oh. Oh. Harika. Bu yenmez mi? Soruyorum size, yenmez mi? Şimdi kayınvalidemlere de yapacağım. Onlar da yesinler. Çok vermeyeyim onlara arkadaşlar. Çünkü Allah, tereyağı yasak kayınvalideme. Allah, harika. Bunu da ne yapıyoruz? Bunun üstüne döküyoruz. Isıtıp ben bunu kahvaltıda bile yerim inan ki. Çok severim keşkeği. Bizim düğünlerde olmazsa olmazımızdır keşkek.
Bayağı bir çok da çatılara attık kuşlar falan yesin diye. Şöyle alayım. Ay. Aha. Kesinlikle tatmak istiyorum.
Uy. Mis gibi kokuyor.
Aynen öyle. Tereyağıma da azıcık tuza koydum. İnanın ki enfes.
Şu an kameranın titremesi benden dolayı. <laughs>
Bebeğim sen bunu babaannene uçur gel. Hadi. Hadi anneciğim. <clears throat> Çiğdem belki geç gelir. Ben yemeğe devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü çok açım gerçekten. İnanın ki süper olmuş ve leziz. Allah. İyi ki de pişirmişim. Of. Muhteşem, inanın muhteşem. Çok güzel, çok güzel. Bırakamıyorum. İnanın ki bırakamıyorum. Ama oturup enine boyuna yemek istiyorum. Öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Muhakkak keşkek pişirin diyorum. Keşkem dememeniz için. Yiyin keşke sıcak sıcak tereyağlı. Oh vitaminli. Ay, bakar mısınız? Akıyor, akıyor. Öpüyorum hepinizi değerli izleyicilerim. Canlarım.